Ey sabah yeli, Gülizar'da bir ahu gördüm. Eyledi gönlüme ferahı suzana aşkı. Sordum ahteranı şebe dedi. O kadehten içen olmaz iflah. O iksirden içen mecnun olmuştu Leyla. Kerem Aslı, Ferhat oldu Şirin. Galip germ ile yandı, Fuzuli oldu alev. Bu yolda cefalar olur gülistanı bahar. Ey virane-i mecruhu dil, aşkı sakın koyma peymanene yanarsın. Dara çekilirken hun ile aşkı anlatsın sana Mansur. Aşkı Nesimi'ye sor. Verdi canını ah demedi. Şems yandı da dostu anladı. Candan dinle de ıtriden neyi? Esrar dede Galip ne der Şems'in kuyudaki feryadına? O çarha girmişti kuzular gibi ruhi. İşte aşk budur. Kendini bilmez Ali. İşte aşk budur, budur.